Kadın kısmın arasına korkutmak iyiydi.
Aferin ustura! İsabetli bomba buna derler işte. Adam ölmemiş. Hey Haso! Ateşkes!
Yakında kızımın düğünü var. Yediköy'ün Zeynep'ine şanlı bir düğün yapacağım. Damadıma beni mahcup etmeyin. Her yanı temizleyin, tamir edin. Tamam mı?
Yapamayacağımıza söz vermeyiz biz. Ölüsünü istesen kolaydı.
Ne zaman bitecek bu iş?
Yarın. Ama yarın sabah Veysel Hoca'ya gidecek. Tek başına.
Seni tanımadan, bilmeden aldım. Güzelliğine bakarak ama o altın yüreğini sonradan fark ettim. İsterim ki İbrahim de benim kadar şanslı olsun.
Nankör köpek! Ecelini arama, bela olma başıma! Ya oğlun olacak piç, ya da ben!
Seni kardeşim gibi, Ahmet'i de oğlum gibi severim. Ama davul bile dengi dengine çalar. Kızımla oğlun, dünya alt üst olsa gene de bir araya gelemez Kadir. Gelemez!
Siz sevdiğin kızı öldür diyorsunuz. Ben bunu nasıl yaparım? Ne iyi kızdı! Aptal ama duygulu! Üstelik beni seviyordu.